İhsan, seninle bir baş başa konuşalım.
Ne konuşacağız?
Dünkü mevzu vardı ya canım benim.
Bu konular artık benimle değil, sen dayıyla konuşacaksın.
O kim ya?
Ailemizin büyüğü, kocamın dayısı.
Ya arkadaş niye araya üçüncü, dördüncü şahısları sokuyorsun? Biz seninle anlaşmadık mı? Bak al, ha, onu niye getirdim? 90 binden konuştuğumuz gibi 90 bin. 90 bin.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Gel bakayım buraya Godik.
Ne? Kime? Nasıl godik lan?
Uyanık Nuri sen misin?
Efendim Nuri Efeoğlu. Girişimci, yatırımcı, iş adamı, aynı zamanda folklorik tarihçi.
Yeğenime kaç para vereceksin?
Efendim biz o konuda Kaptan Derya İhsan Bey'le anlaştık.
100.000 demiştin.
<laughs> Efendim bu açık denizde vurgunu yiye yiye kaba gitmiş. 100 bin olur mu ya? 10 bin anlaştık.
Sen benim yeğenimin canını iki davar parasını eş mi tutuyorsun?
Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Estağfurullah. Aa.
200 isterim.
Ne? 200 mü?
Akşama kadar noksanını tamam et. Yoksa önce damadının kellesini keserim, sonra da senin.
Ama efendim akşama kadar 200'ü nasıl, nereden, nasıl yani bak bir kaza olmuş. Siz bu kaza için biraz katı davranıyorsunuz efendim. Ah.
Sen kendi ağzınla demiştin o çocuk araba süremez diye. Sen ne biçim kaynatasın? Bir damadına sahip çıkamamışsın. Adam edememişsin. Siz benim şu tazminatı ödeyin, aklınız başınıza gelsin sülalecek. Akşama kadar peşimdesin. Kaçmaya göçmeye kalkana acıma. Hadi bakayım. Malın mı canın mı?
Efendim yani bu yani benim özelime giriliyor. Ben özelime sokturmam efendim. Ki giriyor. Ki giriyor. Yani biz bununla mı yaşayacağız efendim böyle? Evet. Allah Allah, adam bırakmıyor.